Merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün birazda buna gülelim serisinin 24. bölümüyle karşınızdayım. Birazda buna gülelim serisi geldi arkadaşlar. Söz verdim sizlere, yaza bomba gibi gireceğiz. Efso videolar çekeceğim. Efso aşka kuşkalar. Bu tarzda daha da video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Lafı daha da uzatmak istemiyorum. Videolarımıza geçelim. Arkadaşlar başladı. Sevmediği insan kill almıştır. VTC ile beraberiz. Ne oldu lan?
Teres yakaladı onu da. Zanteres'ten müthiş bir kill geldi.
Tam anlamadım ama neyse. Özledim dedim diye düştü acaba.
Özledim yemin. Aman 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 aman.
<coughs>
Kanka Samet'miş adı arkadaşlar. Yaşın kaç?
28.
28, o bayağı var mısın ya? Aynen.
Aynen kanka.
Abi düzenli 3 ay, toplam 5 ay.
Ha, yani 3 aydır yap.
Ben yine bir şey anlamadım ya. Spider-Man. Spider-Man. <laughs> Ne oldu lan? Oğlum bavul gidiyor.
Suriyelileri göndereceğiz. Bok gönderirsiniz ya.
<laughs> Çocuğun kitleniş. Aa! Ne oldu lan? Ananı avradını. Oha köpeğe bak. Oğlum ne yapıyor? TR genci.
Bella. Hiç iyi mi hiç fark etmez. Diana. Bat.
Ne oluyor lan?
Bella.
Diana Miana Fella. Oğlum kadın ondan önce ölmüş ama. Oha. Oha. Bizim yapamadığımız çocuğu ben de bunu anlamıyorum ya. Oğlum bu arabalar çok hoşuma gidiyor ya. Bu arabalar. Ooo. Dile bak. Adam bir böyle Lego parça video Lego parça. Lego parça ne?
Bir ara
Ben anlamadım.
Ne oluyor? Orospu çocuğu Kerem'i dövmeyin artık ya.
<laughs>
Alışkanlık etmişim.
Kerem'i dövmeyin artık ya karımı.
Bak
Yeter ya artık Kerem'e.
şey oluyor. He, bak anasını sikerim ha.
<laughs> Sen bak.
Ben önceden he demezdim. Alış bir yerden kaptım. Alışkanlık yapmışım. He.
Adam sinirlendi en sonunda artık.
İşte. He. He. Oh. Ben önceden öyle ya huy etmiş.
Adam konuşmayı unuttu.
Gerçekçi kırık olduğu için amın düdüğü.
Hala Türkçe unuttu. <laughs> Çete bak. Ay abi niye Valorant şey geliyor ya? Oy kafayı vurdu. Kafayı vurdu.
Bir araştırdım, öğrendim. Titanic yapıldığında arkasında bir yazı varmış.
Müşteri hariç oturmak yasaktır.
O yazıda ne yazıyormuş biliyor musun? Tanrı'nın bile batıramayacağı gemi. Ve o gemi bir dağa vuruyor, batıyor ya.
İkisi bir yerde bak.
Ondan sonra orada kurtarma falan yapıldıktan da halbuki öyle bir dağ falan da yok deniyor yani. Rivayet, bir teori yani. Ya çok da
Bu abi hep böyle çok hızlı şimdi. Oha. Çok iyiydi o. Olsun Bayram maçına geldim. Wow. Oğlum neneme kim Ronnie kreatin verdi?
Allah aşkına. Sana bunu kim verdi?
Anana vurdum, teyze geliyor.
What is going on inside your head?
Ne oldu lan? Evet. Az kaldı az arkadaşlar. Aquapark videosu geliyor. Hem de ciddili felaket bir video gelecek.
Nasıl lan amına koyayım?
O neydi lan?
Sizin ırkçı söylemleriniz nedeniyle Suriyeliler tehdit ediliyor.
Hayır, bir ekran küçülü bir...
Irkçı mısınız? İkincisi sizin söylemleriniz.
Ne oluyor burada? Evet. Evet, ne oluyor? Oğlum. Oğlum onu nerede bıraktılar orada?
Mesela kimseyi tanımasam, bu kamera da olmasa, tek başıma gelsem bir yürüsem falan, kahvede bir kahve içsem.
Yatağına kadar verirler. Seni var ya gasp ederim Allah çarpsın.
Seni gasp eder Allah çarpsın.
Dayanamadı amına koyayım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, dayanamadı o çünkü kuruldukça kuruldu, kuruldukça kuruldu o. En son patladı yani.
1 dolar kaç? Oha 250 mi lan? Düşüncenin düşünceye dalan adam.
Mehmet, niye böyle dalgınsın? Bu dalgınlığın ardında bir gizem mi yatıyor?
Yatıyor ya. Şimdi felsefi bunlar, sen anlamazsın şimdi.
<laughs>
Sen kaç versene siktir o tarz.
Oha. Abo. Wow. Bu da güzelmiş. Size Fransa'nın çizdikleri var resmi. Bu ne oldu? Fenerbahçe var da. Bu ne?
Güzel. Mükemmel. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yanında çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.